Parke.
Salon.
Salon.
İki oda.
Yani giriş kat, giriş katı olduğu için odalar küçük falan.
Yani şu bence e, başka bir oda daha, yarım bir oda daha yapılabilirmiş kocaman. Gereksiz bam banyo.
Burası da salon.
Burası da salon.
Bilgisayar da var. Oğlumuzun bilgisayarı da var.
Çalışıyor.
Sen bir bilgisayarda kimi ameliyat ediyorsun?
Bu açık mı? Açık mı şu anda?
Yok, kapalı.
Hayır, yaz şey yapıyor.
Standby. Şeyde bekletiyor.
Öyle mi?
Elektriğe bağlı olunca öyle saati maati var ya.
Ha, tamam, onun için. Hadi Necip.
Olduğunu biliyor. Yani mesela Cabbar'a dedim ki ben hep çok arzu ettim şu Ataşehir'den
Evet Can, söyle bakalım babaannene buradan bir mesaj var mı?
Hmm.
stüdyo tipi alalım hani çocuğa bir.
He?
Kaça şimdi Ataşehir'de stüdyo daireler?
Niye yok ya? Bir selam söyle.
Vallahi Ayta abi orada
Temelden girerse.
Özledin mi?
yüz bin dolar, yüz elli bin dolar arasında
Seni mi Adana'ya götürelim, onu mu İstanbul'a gönderelim?
Onu İstanbul'a götür.
değişimler gösteriyormuş.
Öyle mi yapalım?
Ee, olmadı.
Bir de bu şey var.
Sen ne yapıyorsun, şey mi? Ders mi çalışıyorsun?
E, e, Polat Rönesans'ın
Çok mu ders var?
Ben
Ne?
stüdyo daireleri
sınavlar bitti.
Ne?
yapılıyormuş.
Matematik, fizik?
Ihlamur'un orada.
Matematik.
Polat
Peki biz sana hadi mani
Nerede yapılıyor?
Polat, e, şimdi Polat Otel bir tane Rönesans, o Yeşilyurt'taki bizim gittiğimiz.
olmayalım. Sen dersine devam. Hadi güle güle.
Bir de Ihlamur'un orada bir e, şey yapılıyor, gökdelen yapılıyor.
Beşiktaş'ta.
Tamamen çelik konstrüksiyonlu falan. E, biri yetmiş bir, biri seksen iki metrekarelik stüdyo daireler.
Al, uygun
Fiyatları da çok uygun diyor. Her şey ev dayalı döşeli veriyormuş.
Ee,
Yani her şeysiyle veriyormuş.
olabilir.
Ee, altında bütün sinema merkezi bilmem her şeyi varmış yani yirmi dört saat o otel gibi o binanın içinden geçirebilecekmişsin. Her şey varmış.
Hmm, güzel. Var, komple yapıyorlar.
Evet, öyleymiş.
Güzel.
Şimdi özellikle mesela bizim e, İzmit'ten İstanbul'a günübirliğine gelip giden genel müdür veya o türlü düzeydeki insanlar bu Ataşehir'de aldı.
Hı hı. Hı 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 hı. Hı hı.
Ataşehir'de hem de çevre yoldan ulaşması kolay olduğu için artı o stüdyo tipi evlerden de birer tane aldılar.
Hı, kolay.
Çocukları büyük, yarın bir gün ya ben sizde kalmak istemiyorum, yanımızda olsun en azından hesabı.
Hı. Gibi. Hı. Hı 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 hı.
İşte ben de onu arzu ediyorum. Bir tane alayım, ala, alabilsek diye.
Hı hı.
Onun için uğraşıyorum. Hem de bana meşgale çıkıyor.
Çünkü <laughs> olur inşallah.
Vallahi öyle.
Allah herkesin gönlüne göre versin ya.
Ay bazen böyle amin ya amin amin amin.
Ben e, her zaman onu diyorum. Ne için çalışıyoruz? Bir takım zevklerimiz olsun diye.
Ya doğru vallahi.
Hani e, hakikaten gözümüz aç değil. Yani bulunduğumuzda yetinen insanlarız.
Değil değil. Ben hep onu diyorum.
Biraz biz de gezmek istiyoruz. Yani Necip'le biz onu diyoruz her zaman.
Abi,
Ya ben de
Kazanıyorsak azıcık gezelim yani. Ben e, evde oturmanın sürekli şey değil. Necip hele hiç sevmez.
yok ya.
Seyahate bayılır Necip.
Nazan Hanım, buradan Adana'ya bir mesajınız var mı?
Sevgiler saygılar efendim herkese.
Adana'dakilere. <laughs> Tamam. Cabbar'cığım sen de söyle.
Tarihini attım, saatini koydum.
Mesela biz eee,
Sen oradan mı bakıyorsun? Ekranı yok mu onun öbür tarafta?
Yok, bu eski makine.
Onlar ne güzel ama ya.
insan gördüğünün e, ardına, yani Allah
Onlar çok güzel de biz eskiden aldığımız makine. Şimdi ben
Onda böyle
aratmasın,
Geri koyma.
kaldırıyorsun.
gördüğünden geri
kaldırıyorsun.
Mesela bir sofra
koymasın.
Her şey var.
düzenimiz onu diyorum.
Evet,
Şu
Ona daha
evet.
yediğimiz içtiğimiz
gelemedik o safhaya.
Bunlar daha küçüldü mü şimdi?
markete gidip de hani neyse
Alışveriş
Hangisi?
on beş yirmi milyon ne
Daha da küçülmüş, daha da
Yani
ufak bir şey.
hafiflemiş.
her sene biraz küçülüyor.
Gidiyorsun şimdi
Küçülüyor.
<laughs>
Her
elli yüz
yüz
sene küçülüyor. Bende bu üç tane makine var.
milyondan aşağı değil. Haftalık bir şey aldım bir
tabii.
İşte ikisi bozuk.
Migros bilmem nereye gittiğinde de.
İşte ben de onu diyorum.
Bunu da en son
Yani
Allah
mecburen Amerika'ya giderken
bundan
rezil
almıştım.
Abi bozuk
almıyorum.
etmesin
yaptırmıyor atmıyor musun?
Ha, evet.
ama gözüm böyle hırs
Getir.
Nihat buraya geldi biliyor musun?
içinde değil.
Nuri buraya taşındı.
Bana diyorlar ki siz on tane
Öyle mi?
Haberin olsun.
ev sahibi olabilirdiniz
Ama e,
Ne?
çalışırken ben.
bize haber verecekti göya taşınırken adres, telefon.
E olabilirdik ama tercihimiz o değildi. Allah başımızı sokacak bir evimizi
Kaçtı gitti. O biliyorsun
Bir de gezelim
versin.
hanımından falan da
yani.
Hah, tek
ayrıldı.
Bir ara
Yani
Ha,
derdim o.
duyduydum öyle.
ayrıldı filan.
ben mesela diyelim ki gezelim.
İşte Adana'da bir eczacıyla filan anlaşacaktı filan.
Bir akşam gidip bir yerde yemek
Sonra dedik ya Necip herhalde ben
Evet,
Ben budur yani.
bundan da yapamayacağım dedi.
evet, evet,
Veyahut da bir eğlence gidebiliyor muyum?
E bir nerede
evet.
Yani bu Bağdat Caddesi'nin
olduğunu bulursan söyle.
Geçen gün onu dedim.
buralarda bir yerde.
İşte bu üst üste doksan dokuzda bir takım şeyler arda arda yaşanınca hiçbir şey canım istemedi.
Bir firmaya müdür olarak geldi hatta. Demişler yani maaşlı gel. Bizim başımızda bulun. Yani şimdi Nihat yok Adana'da.
Geçenlerde dedim ki Cabbar,
Allah Allah.
Eskiden Nihat olunca Nihat'a götürüp gösteriyordum.
katiyen yemek falan yapmayacağım.
Şey bunlar Tahtakale'de satıyor.
Dışarı gidip balık yemek istiyorum.
Tahtakale'de her türlü tamirini yapıyorlar abi.
Önüme gelsin.
Yapıyorlar ha.
Evet.
Hem de iyi bir yerde yemek istiyorum diyorum.
İyi o zaman haberimiz olsun da.
Yani bu da bana diyor ki dışarıda hiç
Bunu ben mecburen Amerika'ya giderken aldım.
Artı bunların en büyük arızası
önemli değil. Yani gözümde yok.
O anda evet.
entegrelerden oluyor.
Yok diyorum.
Entegrelerin arızalanmasına sebep de rutubet.
Benim de lüksüm bu.
Rutubet doğru.
Hı.
Rutubet bir de şey işte ışığa güneşe tutmayacaksın şey ha.
İnsan işte bazen öyle olabiliyor ama işte onu yaşayabilmek için standardımızı
O da açma kapama da şey yapıyor.
Diyafram mı bozuluyor?
Diyaframı bozuluyor. Mer mercek sistemi bozuldu mu kap makineyi kaldır at zaten.
indirmememiz lazım. İşte onun için gece gündüz iş peşinde koşuyor.
Koşuluyor. Ay.
Hı.
Şey olarak.
Ne yapalım?
Cabbar ben Amerika'ya gittim.
Allah ömür versin.
İşte bunu şeyden aldım.
Bizim tek çocukla yaşadığımız masrafın haddi hesabı yok.
Kilis pazarından. Faturasız. Çok cüzi bir fatura kestiler.
Allah size kolaylık
Kaç aldın yani?
Mecburmuş kesmeye.
Çok. Yani gerçekten.
Valla ben o zaman bunu yüz on milyon liraya mı ne aldım da?
Egehan ayrı, Dürhan ayrı. Yani e,
Hı.
Yok yüz on milyon da değil.
çocuklarını e, mağdur edemezsin.
Daha ucuz.
Allah sağlıklı ömür versin.
doksan milyona mı ne aldım?
Edemezsin.
O zaman
O hayatta olmuyor.
En azından diyorsun ki ben sıkıntı yaşadıysam onlar
Amerika'ya gittik ne biliyor musun? iki yüz milyondu.
Onlar yaşamasın.
yaşamasın
Ve
Ya ben
diyorsun.
Bu İstanbul'da bir alorlular var ya.
Singapur'dan aldım Free Shop'tan yüz on bin dolar.
Çok.
Şey yüz on
Yalnız şöyle
yüz on milyon,
dolar.
bir şey, bizim e, Dürhan o gün işte
yüz on dolar.
Yok.
biz
Şimdi
yüz on dolar doğru.
bahsediyoruz böyle işte Dürhan bir yer, yani İstanbul'da veya İzmir'de nerede biliyorsun yerleşme bir şey
yani Dürhan dedi ki baba dedi burada da aklında olsun dedi. Elektronik şeyleri git bir Kilis pazarından al daha karlısın dedi.
Evet.
falan.
Hiç dedi Amerika'dan
Tahtakale işte.
Onun arkadaşları şeye e, Türkiye'ye gelmişler.
mal alınmaz dedi.
Bir şirketin pazarlamasına girmişler. Hatta e, şey de olmuşlar, şef de olmuşlar. Ondan sonra bir ODTÜ mezunu. Bunlar Amerika'da master falan yapmış yani.
Sen de şu şekilde beni hafif bir çek de ben de işin içinde olduğum görünsün.
Beraber e, çok ünlüleri olmuş.
Otomatik
Otomatik çalışıyor şu anda.
E, diyor ki Dürhan, anne diyor,
Şu anda çalışıyor.
çalışıyor mu?
arkadaşlar okuyorlar ODTÜ mezunu.
Çalışıyor çalışıyor. Yani şeyde rekte.
Amerika'da master yapmış. İşe girmişler bin dolarla.
Şekil görüyorsun değil mi? Rekte değil mi? Rekte.
Anne diyor ben bin dolar için gelemem diyor.
Zoom ayarını göremedim ya.
Ha şurada.
Benim yeğenim de Amerika'da
Şurada şu Cabbar.
Hı.
okuyor.
Şu.
Ee, bu sene ikinci
Şu evet.
Tamam.
senesi. İşte e, Christmas tatiline geldi.
Benimkinden farklı bu işte biraz.
Senin makine duruyor değil mi gene?
O arada da işte Türk olarak
Duruyor.
Biz bir defa şeye gelmiştik e, Didim'e.
tanıdığı orada e, çocuklar var.
Sen makineyi şarja bağlamışsın herhalde.
Geldiklerinde görüşüyorlar.
Orada görmüştüm senin makineyi.
E, bir tanesine de ben onlara gittiğimde denk geldim.
Makine değil de pardon şey şarj şeyini.
O çocuk bu sene mezun olmuş.
Sen makineyi alıp gitmişsin herhalde.
Evet.
Hı.
İşte
Şeyi
Tarihi
arkadaşlarıyla
e, tarihi şeyler çek.
şeyleri değil mi?
sonra da maaşına otomatikman zam gelecekmiş.
Hı hı. Hı hı.
Bilmem ne bilmem. E bu çocuk niye buraya gelsin Alper?
Şeyi söyleyeceğim Cabbar sana dur. Filme de alayım onu.
Niye gelsin?
İşte aynı
Belirli bir yaştan sonra sarı levhalar insanın hoşuna gidiyor değil mi?
Valla çocukların hayatı hiç zorlamamak lazım.
Hani eski tarihi yerler, sarı levha diyorum ben ona.
Allah sağlık sıhhat versin.
Nerede mutluysa orada.
Toprağın üzerinde olsun.
Aklında olsun.
Mutlu olsun ama nerede isterse orada olsun.
Ee, yani Adana civarına geldiğin zaman veya arabayla gelirken Silifke üzerinden gelirsen Mut üzerinden orada
Yok ya buraya gelip de ne yapacak?
İşte onlar böyle görünce onlar bizden daha çok böyle olayı daha çok izliyorlar.
çok güzel bir yer var bir tepede. Ya adamlar o tepeye şehir kurmuşlar Romalılar.
Kanlı Divane'yi mi diyorsun?
Onun için boşuna ısrar bir şey
Yok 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 yok. Bu benim Mut üzerinde.
Doğru.
demiyoruz yani.
Sahilden yani tepelerde,
Doğru.
Israr etmiyoruz.
dağlarda, Toroslarda.
Yok yani yok yani.
Nerede mutluysan orada
Yani orayı mutlaka görmeni isterim. Bir mahalle, hamamı var, kilisesi var, şeyi var, yürüme yolu var.
Allah ömür versin, mutluluk versin, huzur versin, sağlık versin.
Çok güzel bir şey. Çok güzel bir şey.
Gerisi öyle böyle olur.
Evet.
Bırak kalsınlar.
Çok kötü öksürüyor. Sen hemen bence şey yap. Bronşları dolu Cabbar'ın da.
Gelince alalım. Gidici, gidilecek mi?
Zencefili şimdi gidelim de giderken bakalım şuradan.
Alalım.
Haksız.
Tam o.
Kam- yayına girdim çocuklar. Ona göre.
Siyasi konuşmayı. <laughs>